Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Önemli gelişmelerimiz var. Kötü bir haberim var Onuachu ile alakalı. Onu değerlendireceğiz. Renato Sanches bugün birçok yerde haberi çıktı. Ulusal medyada özellikle. Tabii yurt dışı basınında da biraz araştırma yaptım. Orada da haberler var. Bunun aslında işin aslı ne? Renato Sanches ile alakalı kulübümüzün düşüncesi ne? Bunu birazcık sizle beraber paylaşacağız. Tabii 8 numara transferinde gene yoğun bir çaba devam ediyor. Sizlere bir önceki videomda yeni bir isim verdim. Gene Trabzonspor takımımızın gündeminde olan bir 10 numara ve kanatta oynayabiliyor. Sıkıştığında santraforu da atabileceğim bir oyuncu. Şimdi bu oyuncuyu da bir şöyle kısa değerlendireceğim ve videomuzu tamamlayacağız. Öncelikle videomuzu beğenmenizi, şöyle bir beğenme rekoru gelsin. Artı bizi de takip ederseniz 100 bine doğru gidiyorum. Gerçekten hani sayımız hızlı ilerliyor. Beni gören değerli Trabzonsporlu kardeşlerim, lütfen kanalımızı takip alın. Şimdi tabii bugün yeni gelişme yaşandı. Özellikle uzun zamandır sakatlığı bulunan stoper mevkisinde Ryan Bania, hatta Karagümrük'ün teklifi vardı, geri çevrildi. Oyuncu gidecek mi kalacak mı düşünceleri varken Ryan Bania bugün kadroya dahil oldu. Ve kamp kadrosuna girdi arkadaşlar Ryan Bania ve Fatih Tekke Ryan Bania'yı kadroda koyması acabaları getiriyor. Üçlü savunmaya dönebilir miyiz? Çünkü 10 numarada bir Nwakaeme'nin yokluğu var. Üçlü savunmaya döndüğünde iki tane de kanat oyuncuları biraz daha içeriye sokup içeride merkezi 3-4-3'e çevirebilir mi acaba? Top rakipteyken 3-4-3'e, top bizdeyken 3-4-3'e çevrilip top rakipteyken 5'li savunmaya çekilebilir mi? Sistemsel anlamda farklı bir organizasyon deneyebilir mi? Bunu bir düşündürmedi değil. Ama ben gene Fatih Tekke'nin çok anlık bir riske gireceğini düşünmüyorum. Ryan Bani uzun bir dönemden beri sakat olduğu için savunma üçlüye çekeceğini düşünmüyorum. Ben gene dörtlü bir savunma yapacağını düşünüyorum. Burada önemli detaylardan bir tanesi 10 numarada Nwakaeme'nin yerinde kim oynayacak? Şam, Ozan Tufan, Mendy, onun dışında Augusto Sikan. Alternatifler burada. Bu oyunculardan bir tanesi seçecek, göreceğiz. Yalnız şöyle de bir detayımız var. Bakın, Onuachu dizinde bir problem oldu. Antrenmana çıkmadı. Ertesi gün antrenmana çıktı. Sizlere dedim ki arkadaşlar bugün antrenmana çıktı. Bakalım yarın ne olacak dedik. Yarın ne olacak dedik. Oyuncu idmana çıkmamış. Oyuncu ter idmanına katılmadı arkadaşlar. Bu bizim için büyük bir sıkıntı. Ağrılar olduğu için katılmadı. Belki bugün çıkabilecek bir gücü vardı ama çıkıp daha da ağrılarını ağrıtmama adına kardeşim sen dur.
Sen bugün çıkma, yarın çık maçta ağrıyacaksa maçta ağrısın. Ağrıyacaksa maçta ağrısın. 30 dakika 40 dakika ne alabilirsem senden onu alayım. Ama benim anlamaya çalıştığım konu, 2 gün önce çıkan bir adamın bugün antrenmana çıkmaması biraz enteresan. Ya nüksetti ya da başka bir şey oldu antrenmanda. Biz bunu bilemeyiz. Antrenmanda inşallah başka bir şey olmamıştır. Takım kadrosunda olduğu için çok ciddi anlamda bir korkum yok. Ama hocadan eğer ağrıları ciddiyse ve şimdi ayağı ağrıyan bir oyuncunun randıman alamayacağım bir oyuncu da çıkıp da kardeşim git orada oyna deme, dur orada yeter denmez diye düşünüyorum. İbre Augusto'ya dönebilir. Bunu takip edeceğiz. Buradaki son durum nedir? Bunu takip edeceğiz. Değerlendirmelerimizi hep beraber yapacağız arkadaşlar. Onuachu'daki bu son dakika gelişmesini aktarayım istedim. Şimdi arkadaşlar, Renato Sanches'in adı 30 Temmuz'da ilk defa sizinle burada konuştuk. Gün bana içeriden aldığım teyitli bir bilgiyle geldi. Renato Sanches bize önerildi dendi. Tabii peki sonuç ne olur dedik. 1-2 gün boyunca bunu şöyle bir sessize aldık. 1-2 gün sonra da çıktım sizlere şunu söyledim. Renato Sanches Trabzonspor takımımıza bir menajer tavsiyesi olarak geldi ama çok ciddi bir sakatlık geçmişi olduğu için oyuncu Trabzonspor takımımızın gündeminden direkt düştü. 4-5 gün önce bizim muhabirlerimizden Safa Renato Sanches'in adını verdi. 4-5 gündür tekrardan Renato Sanches gündeme geldi. Kulüp tarafına sorduğumda şu an oyuncunun gerek sakatlığı gerekse oyuncunun Türkiye'deki maliyet açısından oyuncu şu an gündemimizde yok bilgisini aldım. Ama şunu söyleyeceğim. Yurt dışı ve yurt içinde de bu haberler çıkıyor. Bu haberler çıkıyor. Ben de gördüm bugün bu haberleri. Renato Sanches konusunda hakimim. O dönem veto yemişti. Bugün gene sordum. Gene şu an gündemde olmadığını öğrendim. Renato Sanches kararı zaten verileri arkadaşlar neredeyse 15 günü geçti. 30 Temmuz gibi bu bilgiyi sizinle beraber paylaşmışız. Oradan buraya bir gündem oluşmadı. Renato Sanches ile alakalı bundan bir ay öncesinde Beşiktaş'a tavsiye ediliyor. Beşiktaş takımı bu oyuncuya veto ediyor. Daha sonra geliyorlar bize öneriyorlar. Biz de aynı şekilde sakatlık, maliyet falan derken önceliğimiz olmadığı için bu transferi kenara atmıştık. Renato Sanches'teki durum şu an bu arkadaşlar. Benim bildiğim bu bakın. Ben her şeyi doğru bilecek doğru değilim belki de ama bu konuda hakim olduğumu düşünüyorum. Çünkü teyitli bir bilgi şekilde ben bunu sizlere zaten burada ilk defa konuştuk. Biz konuşalı 20 gün olmuş. 18-20 gün olmuş. 18 neyse artık bugün ayın 18'i. Geldiğimiz noktada bugün tekrardan bakın. Yurt dışında birçok haber var. Birçok haber var. Oyuncudan rapor istendi. Oyuncuyla beraber burada paylaşıyorum sağda solda. Oyuncu Trabzonspor'a yazıldı. Trabzonspor gündemini aldı. Oyuncuya bir durumunu sordu. Birçok şey var. Bunu koyduklarımın üstüne bir 10-15 tane de aynı tip olduğu için koymadım.
Ve Renato Sanches transferinde Trabzonspor takımımızın bir hamle yapması şu an için söz konusu değil. Trabzonspor takımımız tamamıyla başka oyunculara yöneldi zaten. Başka alternatifleri var. Bunlardan bir tanesi Nunes, bunlardan bir tanesi Jones Brovil, bunlardan bir tanesi Onai, bir tanesi 19 yaşındaki oyuncu. Şöyle de bir durumumuz var. Bugün Bordo Mavi kardeşimizin de paylaşımı var. Hani Fatih Tekke acaba stoper özellikli bir oyuncu olduğu için onu sağ stoper gibi mi düşünüyor diyenler de olmuş ama bu kadar boyu kısa, bu kadar hani bir oyuncunun sağ stoperde düşünmek gibi bir düşüncesi olmaz, olmamalı da. Olursa büyük patlar. Salih'i koyarım, gene onu koymam. Salih varken adını bile geçirmem. Salih varken orta saha stoperde bu adamı almak da zaten bana göre yanlış da. 6 numarada Salih'ten daha iyi bir oyuncu bulma şansın o yaş kategorisinde bana göre o da yok da, ama bunu gene nasıl gündeme geldi, nasıl böyle bir durum oldu? 5 milyon euroda anlaştı haberlerin çıkması birazcık enteresan tabii ki de. Buradaki şu an konu bu arkadaşlar. Renato Sanches konumuz bu şekilde. Onuachu'yu değerlendirdik. Ryan Bania kadroya girdi. Burada Trabzonspor takımımız şimdi Renato Sanches'i de kiralayabilir haberleri de var. Bunu da aklımızdayken söyleyelim. Bunu da aklımızdayken söyleyelim. Şimdi arkadaşlar Dominic Fitz. Bir önceki videomda söyledim. Bakın Dominic Fitz. Bir önceki videomda söyledim. Bu oyuncuda Trabzonspor takımımızın ilgisi var. Önerildi. Oyuncunun özellikle hücumda da oynadığı için bir cazip geldi Dominic Ritz. Şimdi hemen şuradan da bakacağız. Dominic Fitz bir cazip geldi ama Trabzonspor takımımızın ben bir videoda önce dedim ya as adam A milli takımda olan Muhammed Şam'ı gönderip buraya dönerlerse yani komik olur dedim yani. Komik bir durum olur. Bu oyuncu gündeme geldi ama gene bugün ben video çektikten sonra biraz daha araştırma yaptığımda bir tavsiye çok sıcak değil gibi de söylemler var ama bu oyuncu teyitli bir bilgi, içeride konuşulan bir bilgi. Bununla alakalı önümüzdeki günlerde göreceğiz. Dominic Fitz'i çok fazla sordunuz. Abi ne alakası var bu adamın diyen de çok fazla. Göreceğiz ne alakası olduğunu arkadaşlar. Benim görevim sizlere isimleri bulabilmek, isimleri getirebilmek, doğru haberleri verebilmek. Şimdi sürpriz bir şekilde gene burada kanalımızda konuşmuştuk ama bu birazcık yurt dışı kaynaklı haber sitesinden alınmış. Benim teyitlediğim bir haber değil diye de söylemiştim. Adre Irving, West Ham'ın oyuncusu biliyorsunuz. Merkez orta sahada oynayan bir oyuncu. Yani merkez orta sahada 1.90 boyu var. West Ham'ın oyuncusu. Yani 1.90'lık bir oyuncu. Şimdi merkez orta sahada oynuyor. Çok, çok izlemedim ama yani fizik inanılmaz. Fizik inanılmaz. <laughs> Yani oyuncu geçen sene kiralanmış.
Oyuncu Klagenfurt'a kiralanmış. Toplam kariyerinde 210 maç, 24 gol, 33 asist yapmış. Yani 1.90'lık bir oyuncu deniliyor. Orada Salih'i oynatıyorsun, orada Ozan'ı oynatıyorsun, Okay'ı oynatıyorsun, Forcarelli'yi oynatıyorsun. Bu oyuncu da gündeme gelmesi birazcık enteresan tabii ki de. Ama bunu da sizinle beraber paylaşmıştık. Bunu da sizinle beraber paylaşmıştık. Şu an Trabzonspor takımımız neden çok fazla oyuncuyla konuşuyor? Neden çok fazla oyuncu gündeme geliyor? Biraz da sohbet edelim. Çünkü arkadaşlar Trabzonspor takımımız şu an ciddi bir arayış içerisinde. A ve B planlarının olmadığı zaten hepimiz anlamışsınızdır. Ben de bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bizim birinci önceliklerimiz Sangare'lerdi, Zafaris'lerdi, ilk konuştuğumuz isimlerdi. Ama bu isimlerde bir türlü o aşamalara gelemedik. Birçok oyuncuya gidildi, birçok oyuncuyla temas kuruldu, birçok oyuncuyla görüşüldü ama hiçbir zaman o bitiricilikte başaramadık. Sonra Almeida'lara döndük, Arthur Melo'lara döndük. Sonra gittik işte Benjamin Bukari bir girdi gündeme, sonra oradan vazgeçtik. İşte Paredes'e gittik mesela, orada biraz zaman kaybettik. Saul Niguez bizi 20 gün geriye attı. Oyuncuyla görüşüldü, anlaşıldı, bir haftamızı yedi. Bunlar üst üste katlandı, katlandı, katlandı. Transferlerde A, B, C diye gidiyorsun. Şu anki gelinen noktada çıkış yolu bir Kamada'yı getireceksin. 2 Jones Broville, Nunes, buradan bir tercih yapacaksın. Çıkış yolu bu arkadaşlar. Çıkış yolu bu. Kulübümüzün çıkış yolu bu. Kolay mı? Kolay. Kimse kusura bakmasın. İstersen yaparsın abi. Kimse kusura bakmasın. İsterseler Jones Broville transferini tamamlayacaklar. Dediğim gibi Jones Broville'de artık zaman daraldı. Makas daraldı. Oyuncuya teklif gelmediği her gün ben Jones Broville'i yakın görüyorum. Burada kulübümüzün yapacağı hamleler ortada. Portas mesela, anlaştığın oyuncu bitiremedin bak. Portas mesela bak, alternatif, birinci alternatif Portas'tan Arjantin'e gidiyorsun. Orada bir veto yiyorsun. Kamada'ya geçiyorsun. Kamada da gene bugün bir haber gördüm. Kamada Türkiye'ye gelmek istiyor. Evet ama ben birkaç tane teklif bekliyorum. O teklifler gelmezse gelirim diye bir bilgi iletmiş. Bu teyitlemedim. Kamada ile alakalı hakimim konuya. Oyuncunun maaş konusunda 4,5 verirseniz gelirim dediğini biliyorum ama bugün de böyle bir gelişme yaşandı Kamada'da. Kamada demiş ki ben bir iki tane teklif var, ona bakıp gelmek istiyorum demiş. Evet tamam konuşuruz, anlaşırız ama benim tekliflerimi değerlendireceğim. Bu biraz önemli bir detay. Bu da benim tesadüfen karşıma çıkan bir haberdi. Onu da söylemiş olalım. Yurt dışında önemli bir site tarafından yapılmış. Şimdilik yani Trabzonspor takımımızdaki durum bu. Renato Sanches konusunda çok soru. Durum bu. Benim bildiğim bu arkadaşlar. Yani ben sizlere en doğru bilgileri verdiğimi düşünüyorum. En net, en doğru gündemdekileri, daha doğrusu asıl önemli olan gündemdekileri sizlere aktarabilmek. Yani kafadan gündem yapmıyoruz. Ne diyorsak hemen hemen karşınıza çıkacak, göreceksiniz diye de her zaman bunu bilerek söylüyorum. Bilerek söylüyorum bunu arkadaşlar. Yani niye?
Çünkü gerçekten çok fazla çatlak ses var. Çok fazla karışıklık var. Bilgi kirliliği çok fazla. Kulübümüz zaten burada çok iyi işler yapamadığı için, hatalar zincirine girdiği için birçok isimle de temas kuruyor ve bir şekilde bu isimler de çıkabiliyor. Burada çıkanlar, duyabildiklerimizi burada biz de masaya yatırıyoruz arkadaşlar. Gene şu an gündem bu şekilde. Dediğimiz gibi yani çok ekstrem belki Renato Sanches dışında belki Onuachu'yu konuştuk, işte son durumunu, bu bilgiyi verdik sizlere. Bilmiyorum, bazı arkadaşlarımızın beklentisi yüksek ama beklentileri karşılamaya çalışacağız inşallah. Karşılayamıyorsak da yapabileceğim bir şey yok. Elimden bu kadar geliyor. Ben sizlere eforumu, mücadelemi, gücümü, kuvvetimi, çevremi, eşimi, dostumu, ahbabımı bu konuda sizlere en doğru bilgileri verebilmek için seferber ediyorum. İnşallah da elimden geleni yapıyorum. İnşallah seviyorsunuzdur, beğeniyorsunuzdur. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.